Selam arkadaşlar. Samsun'a doğru yola çıktık. Şu an Amasya sınırları içerisine girdik. Yola çıkalı yaklaşık 40 kilometreye yakın oldu. Ortalamamız 16.2 kW tüketim. 346 kilometre menzil var. Araç %100 dolu değildi bataryası. Yani gerek de yok Samsun için %100 dolu olmasına. Orada birkaç işimiz var. Aracı servise de götüreceğim. Sonra tekrar dönüş yapacağız. Videoya devam edeceğim. Yolumuza devam ediyoruz. Şu an 164 kilometre yol kat etmişiz. 224 kilometre menzilimiz var. Samsun Kavak ilçesindeyiz. Yaklaşık 60 kilometre, 65 kilometrede yolumuz kaldı. Samsun'a vardık. Toplam 225 kilometre yol yapmışız. 214 kilometre aracın menzili kalmış. 16.8'de ortalama enerji tüketimi oluşmuş. Kosifler Otu'ya da bir 20 kilometre yolumuz kaldı. Tekrar görüşürüz. 245 kilometre ile hedefimize vardık. Kosifler Otu burası.